Müşteriye gülüyorsun ama eve gittiğin zaman da sanki o hassasiyetin yok mu? Öyleyse sen de güzel ahlakı maalesef böyle anlamışsın. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, geçen derste ahlakın önemini konuşmuştuk. İnşallah bu dersimizde ahlakın kısımlarını konuşacağız demiştik. Ahlakın kısımları üçtür. Birincisi ticari ahlak, İkincisi örfi ahlak, üçüncüsü İslam ahlakı. Ticari ahlak dediğimiz menfaat üzerine kurulu olan ahlak. Yani feda edip kar ettiğimiz ahlak. Bugün Avrupa'nın ahlak yapısı bu. Onun için onlara bakıp onlara özeniyoruz. Niçin? Çünkü huzurlu bir hayat yaşıyorlar, kaliteli bir üretimleri var diye görüyoruz. Evet, gerçeklik payı var. Ama sadece ve sadece menfaatlendikleri için bunu yapıyorlar. Toplumun huzuru onlar için kendi huzurları için var. Kendi huzurları kaybolacaksa hiç kimsenin huzurunu düşünmezler. Ticarette yaptıkları işte aynı. Üretimden tüketime kadar, servis ağlarına kadar giriyorsunuz kaliteli bir lokantaya veya uçağa biniyorsunuz. Ne güzel karşılanıyorsunuz değil mi? Güler yüzle, çok hoş, mükemmel bir hizmet var. Ama aynı insanlar eve gittikleri zaman ailelerinde bu güler yüzle muamele etmiyorlar. O hizmeti onlara sunmuyorlar. Niçin? Çünkü orada çıkar ve menfaat ilişkisi yoktur. Hanım çocuklar onun için zorunludur, bakmak zorunda. Kendini mi gördün? Müşteriye gülüyorsun ama eve gittiğin zaman da sanki o hassasiyetin yok mu? Öyleyse sen de güzel ahlakı maalesef böyle anlamışsın. Yani ticari ahlak üzere kurmuşsun. Onun için kıymetli kardeşim, Afrika'daki insanlar açlıktan ölürken onların umrunda değil. Bugün Gazze'deki bebekler katledilirken onların umrunda değil. Çünkü onların menfaatleneceği bir şey varsa devreye girerler. Menfaatlenecekleri bir şey yoksa onlar için hakikatte insan önemli değildir. İkinci kısım örf. Yani insanlar ne derler ne demezler. Cenazeye giderken bir örfümüz var, düğünlerde bir örfümüz var, sosyal etkinliklerde bir örfümüz var. İnsanlar onu yapmak istedikleri için değil, ayıp olmasın. İnsanlar ne der? Kıyafet seçimlerinden sözlerine, hatta tebessüm veya üzüntü gibi maske takmaları gereken ne varsa ona göre hareket ederler. Niçin? Çünkü toplum bunu istiyor, örf bunu talep ediyor. Ondan dolayı bunu yaparlar. Bizim bahsettiğimiz ahlak bunlar değil kıymetli kardeşlerim. Bizim aradığımız ve arzu ettiğimiz olması gereken ahlak güzel ahlak. İslam ahlakı. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Hureyre Efendimiz'e aleyke bi husnul huluk. Güzel ahlak sahibi olmak için son derece gayretli ol, ona yapış buyurdu. Kal.
Ebu Hureyre radıyallahu anh ve mâ husnul huluk. Ya Resulallah, güzel ahlak nedir diye sordu. Kal, Peygamber Efendimiz buyurdular ki tasilu men kata'ake. Sana gelmeyene gitmendir. Ve ta'fu ammen zalemeke. Sana zulmeden insanları affetmendir. Ve tu'ti men harameke. Sana vermeyene vermendir buyurdu. Yani güzel ahlak karşılığını sadece Allah'tan bekleyerek, o izzeti nefsim, şerefim dediğimiz o nefsi emmaremizi alt edip de Allah'ın rızasını gözeterek karşılıksız insanlara ve diğer canlılara hizmet etmek ve onların işlerini görmektir. Gönüllerini almaktır, onlara hizmet etmektir. Allah'ım Celle Celaluhu her birerlerimize güzel ahlak sahibi olmayı fazl-ı kereminden ikram eylesin, ihsan eylesin. Bir altın sözle bitirmiş olalım. Altın kural. Ne mi o? Çok konuşuluyor günümüzde. Empati. Onun kaynağı ne? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Sizden birisi kendisi için istediği, arzu ettiği bir şeyi kardeşi için istemediği müddetçe kaliteli, kamil, mükemmel bir mümin, Müslüman olamaz buyuruyor. Yani bize empatiyi anlatıyor. Kendini muhatabın yerine koy. Bu muameleyi görmek ister misin? Bu sözü işitmek ister misin? Bu tavır ile sana muamele edilmesini ister misin? Evet isterim diyorsan yap diyor Resulullah Efendimiz. Hayır ben bunu istemem diyorsan yapma. Bu altın kural İslam'ın kuralıdır. Evet kıymetli kardeşlerim, inşallah gelecek derste ahlakın değişip değişmeyeceğini konuşacağız. Zira atasözü diye ezberlediğimiz kişi yedisinde neyse cevabını verdiniz ama doğru mu değil mi? Gelecek derste inşallah göreceğiz. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.